İyi akşamlar hepinize, hoş geldiniz. Çok uzun zamandır ikiz ruh, ruh eşleri için haç açılımı yapmıyordum arkadaşlar. Şimdi bu açılımın içeriği şu şekilde, ilk kez seyredecek, izleyecek olan arkadaşlarıma özet geçeyim. Eriller için, dişiler için diye ayırıyorum. Mesele, sorun neymiş her iki taraf içinde? Her iki tarafında bilinçaltı neyin farkında değil, neyin farkında? Çözüm için ne gerekiyor, ne yapılmalı? Ve bu yapıldıktan sonra an enerjisindeki olası sonuç. Bu şekilde ilerlettiğim, yaptığımız bir açılım. Şimdi en başta erillerden başlayacağız. Şu şekilde ışığı da açayım, daha rahat görün. Bakalım eriller için ana mesele, problem neymiş? Bilinçaltının farkında olmadığı, olduğu, çözüm için ne gerekiyor ve çözüm. Diğer destelerimizden de destek alalım. Arkadaşlar bu arada şu elimde gördüğünüz desteği bana çok soran oluyor. Bunun adı Keeper destesi. Instagram'dan da sorup bilgi alıp kaçanlar oluyor. Bir, bu da hiç hoş bir davranış değil. Ben her mesaja cevap veriyorum diye bu şekilde de iyi niyetimin sömürülmesi, suistimal edilmesine gelemiyorum. Takip ediyorken takipten çıkmak ya da sırf bunu öğrenmek için takip edip gitmek gibi çocukça, anlamsız ve küçük davranışlarda bulunmayın. Hoş değil. Sözüm meclisten dışarı ama hoş değil. Evet, ortalana seçmeyeceğim bundan. Şimdi bakalım eriller için mesele, sorun neymiş? Derin düşünce ve denge. Hayatımı nasıl dengelemeliyim? Bunu derin derin düşünüyorum.
Doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor hesabı yapıyor eriller. Bununla beraber bir takım hayalleri var, istekleri, arzuları var ama fiziksel dünyalarına bunu uyarlamakta, bunu fiziksel dünyalarında somut bir şekilde gerçekleştirmekte de zorlanıyorlar. Bastırılmış duyguları söylemediği, ifade etmediği şeyler de eriller için ana meselelerden, sorunlardan bir tanesi. Ama genel anlamda bir istedikleri noktada olamama, tutarsızlık, dengesizlik enerjisinin hakim olması eriller için bir problem olarak görünmekte. Işık çok fazla gözüme aldığı için kapattım arkadaşlar. Bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Gözüküyor zaten. Başka baktığım zaman sanki bir uzaklık teması. Hayal ettiğim şeyler çok uzakta ama ben şu anda oturduğum yere çakılı kaldım. Denge yok hayatımda, iyimserlik yok, neşe yok, eski mutluluğum yok. Biraz da sanki bunları düşünüyor. Çok düşünmek, çok fazla didiklemek de birçok eril için bir mesele, problem olabilir tabii ki. Ben buraya ek bir kart daha seçmek istedim. Ama ana temada dengeleyememek ön planda. Nasıl olacak ki? Bir ayrılık, bir anlaşmazlık, bir tartışmanın getirdiği durumu nasıl toparlayacağını düşünmek de diğer bir tarafta. Şunu seçesim geldi. Kupaların üçlüsü. Evet, sorun olarak burada duygusal boşluklar, hayattan keyif alamama. Hayattan keyif almak için hmm, çok keyif, zevk e, ve anı değerlendirmek ile ilgili adımlarının yine de kendisine mutluluk getirmediğini düşünmesi erillerin şu anda onlara sıkıntı yaratan durumlar olarak gelmiş. İçime bir hüzün kapladı nedense. Hepiniz uymayacaktır arkadaşlar da. Burada üçüncü kişi ya da üçüncü etkenlerden kaynaklı bir içinden çıkılamaz durumda sorunlardan bir tanesi olarak geliyor şimdi. Kolektif yorum olduğu için baktığım zaman bir sürü anlam türüyor buradan. Ben şimdi tartıştım, ayrıldım. Bunu nasıl toparlayacağım bilemiyorum. Bir çuval inciri berbat ettim. Şimdi taşlar nasıl yerine oturacak, nasıl dengelenecek bazı şeyler bilemiyorum da diyor. Duygusal olarak sanki her iki tarafında şifalanma yaşamasına ihtiyacı varmış da bunu nasıl yapacağını çok bilemiyormuş gibi bir hali çıktı kolektif erillerin. Peki bilinçaltı neyin farkında değil?
Evet, bir yaşam alanı, oturma odası. Şimdi içten içe kendini sürekli daraltılmış, bunaltılmış hissettiği insanlarla ya da ortamlarla çevrili olabilir. Kendisine iyi gelmeyen, kendisine iyi yönde hizmet etmeyen insanlarla iç içe olmanın getirdiği ve onlardan yarar görüyorum, yarar alıyorum, fikir alıyorum zannederken aslında bir yerde kendisini daha fazla sıkıştırması, zarar görmesi, zarar alması gibi bir durumun farkında değilmiş bilinçaltı. Mesela arkadaş çevresi olarak ele alırsak, sosyal ortam olarak ele alırsak, kendisine mutluluk verdiğini düşündüğü, belki de o esnada derin düşüncelere, e, gark olmadığı şeylere, evet bu benim için iyi oluyor diyor ama bir noktadan sonra daha fazla sıkıştırıp onu daha fazla mutsuz ediyor ve duygusal dünyasını bastırıyor olarak çıkmış. Bir içinden çözemediği durumlar açısında da, açısından da pardon, eğer her şeyini tek başına halletmeye çalışan bir erilse bu kişi, yardım almaya ihtiyacı var. Destek görmeye ihtiyacı var. Sıkıştığı durumlarda kendisini belki de hapsettiği şu yaşam alanından, odasından çıkmaya ihtiyacı var. Bunun da farkına varması gerekirken bilinçaltı bunun da farkında değil diyor. Siz şimdi karakter olarak daha iyi analiz edebilirsiniz ama bu kişinin ben biraz iç dünyasına kapandığını, kendi içinde halletmeye çalıştığını gözlemlemekteyim. Kalabalıklar içinde oluyor olması da bu duygu durumunu değiştirmiyor. Kendisine eksik, e, duygusal anlamda da boşlukta hissediyor çünkü. Sanki kaza yapmış da e, hesaba katamadığı durumlar olmuş. Bu yıkımın altından nasıl kalkacağının maddi olarak, manevi olarak da henüz kendisine nasıl e, bir yararı dokunabilir? Bunu bilemiyor diyor. Farkında olduğu şeye bakalım. Bu yol çok uzun bir yol diyor. Ben baktım da arkadaşlar, kolektif erillerin mantık düşünce, e, analitik düşünceyle biraz daha olayları ele aldığında neyin ne olduğunu daha iyi fark etme durumlarını görmekle beraber duygusal konular için işin içerisinden nasıl çıkacağını bilmeyen ve sıkışmış, kaza yapmış bir araba gibi orada kala kalmış hissettiğini görmekteyim. Bu yol benim için çok uzun, daha önümde çok uzun bir yol var.
Ve bu uzun yolda yürümek için ya bir karar almalıyım ve bu karar çok net, keskin bir karar olmalı. Ya da bu uzun yolda aldığım kararda bir takım olumsuzlukları def etmek için istikrarlı bir şekilde ilerlemeliyim diyor. Gördüğünüz gibi düşüncelerde çıkmış. Ve eğer bazı şeyleri kendisi kesip attıysa, ilişkiyi bitiren, iletişimi kesip atan, o kılıç darbesini, bıçak darbesini indiren, sonbahardan bu zamana değin maddi manevi olarak düşüşler yaşamasına kendi kendisi sebep olduysa, bunların da farkında ve bunların düzelebilmesi için daha benim çok uzun yolum var diye de bir düşünceleri çıkmış. Farkında olduğu durumda bu. Belki sizi kaybetti. Bunu da biliyor. Kendisini yalnız hissettiği de burada yansıyor. Pekala, çözüm için ne gerekiyor? Evet, iş kartı, affetmek, bakın. Ya burada çok fazla bitiş, duygusal boşluk, yalnızlık, uzaklıklar, tamamen sıkışmış bir enerji ön planda. Çözüm için ne gerekiyor? Bir affedilme enerjisi gerekiyor. Hem kendi kendisini de affetmesi gerekiyor. Hem de birisinin, ki dişil olarak geldi, kendisini affetmeye ihtiyacı var. Çok endişeli. Bir değişim dönüşüm sürecine ihtiyacı çıkmış. Şimdi burada buradaki meslek iş kartı bana çok da e, tabii olabilir de maddi konular ama hatta şuradaki araba kazası bana araba kaybı olan erilleri de ya da arabası zarar görmüş erilleri de bir çağrıştırıyor. Ama daha çok burada tabii somut gelişmeler, duygusal olayların nasıl e, iyileştirilmesi gerektiğine dair somut bir çağrışımı daha fazla yapıyor bu kart. Çünkü bir tamirat, bir onarım, bir dokumak, olumlu şeyleri işlemek, karşılıklı olarak bunlara ihtiyacı var ve eril enerji açısından burada eylemsellik, harekete geçmeye ihtiyaç daha ön planda geldi. Buraya bir melek kartı daha çekesim var ama farklı bir desteden şundan seçmek istiyorum. Videoyu durdurmayayım. Ne çıkacak bakalım, ben de merak ettim. Şu. Sezgisel hislerini dinle. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor. Şimdi düşünüp dururken, derin düşüncelere dalarken Sezgisel olarak hissettiği ve bu doğrultuda kendisini bunun akabinde de sıkışmış hissettiği duygu durumları için yapması gerekenleri aynı zamanda da eyleme dökmesi lazım. Burada affedilmek mi istiyor, adım atsın diyor. Çünkü doğru mesajlar alıyor burada. Doğru mesajlar almasına rağmen de kendini bir bekleme enerjisine alması, duygu düşüncelerini içinde bastırması onu daha fazla sıkıştırıyor ve bunun da farkında değil olarak geliyor. Peki bakalım sonuç ne olacakmış buradaki enerjiye göre. Bir hediye. Kurban, mağdur, yıldızlar. Ben bittim, tükendim, mağdur oldum. Çok kötü şeyler yaşadım. Elimde kolumda bağlı hissiyatından kurtuluyor, arınıyor. Bakın arkadaşlar, yıldızlar kartının numarası on yedi. Bu kartın numarası da on yedi. on yedi gün diyebiliriz, ayın on yedisi diyebiliriz. Üst üste konumlanmış tesadüf değildir. Ruhsal anlamda erillerin e, burada gelişme kaydettiklerini de görmekteyim. Burada dinleyen eril arkadaşlar varsa beni yanlış anlamasınlar. Numeroloji olarak bu bilgiyi veriyorum. Ve siz bir hediye alacaksınız, güzel bir haber alabilirsiniz. Şurada yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar, şurada bahsettiğim ihtiyacınız olan duygusal şifalanma sonuç itibariyle yaşanacak. Umutsuzluk, karamsarlık, kötümserlik enerjileri gidiyor. Belki kendi kendinize acıma, şurada affedememe ya da affedilmeye karşı bir ihtiyacınızın olması durumu da burada olumlu sonuçlanacak dedi. Eğer ama bir adım atarsanız, kendi iç dünyanızda bunu döndürüp durursanız gecikmeler yaşanabilir. Ayrıysanız barışma veriyor. Depresyondaysanız çıkıyorsunuz. Bakış açınız yenilenecek diyor. İkinci bir şans isteyen eriller varsa da o şansı sunabilirsiniz dişillere. Hadi bakalım, umarım da öyle olur. Şimdi dişillere geçiyorum arkadaşlar. Erillerin bir derdi var belli. Evet, dişil enerjime geçeyim. Bana ne senin derdinden? <laughs> Tripli bir şekilde başlayalım. Varsa var, ne yapabilirim? Yapmasaydın o kadar hatayı. Evet bakalım. Ee, sorun nedir dişiller için? Ben sorunun ne olduğunu çok iyi biliyorum diyor sanki birçok dişil. Çözümün ne olduğunu da biliyorum diyor. İçime benim öyle doğuyor şu an.
Başlayabiliriz. Dişiler için sorun, sıkıntı neymiş? Haberleşme. Para dokuzlusu. Haberleşememe. <laughs> Böyle diyebiliriz. İletişim kuramama. Beklenen haberin gelmemesi. Beklenen adımın atılmaması. Bunlar dişiler için bir sorun. Tabii bu sadece erilden beklenen haberin ya da adımın gelmemesi şeklinde değil. Bir iş konusuyla alakalı da, para mevzusuyla ilgili de dişilerin e, beklediği bir haber var. Olmasını istediği bir gelişme var. Belki de tıkanık bir durum var. İki ileri bir geri durum var. İstikrarı vermiyor. Bu onun için bir sorun. Maddi olarak da manevi olarak da istediği ilerlemenin olmayışı. Ama daha çok ben baktığım zaman yarım kalan, konuşulmamış, işte havada kalmış olan durumların konuşulması, onların netleşmesi, bir haberleşmenin sağlanması, bunu gördüm ihtiyaç olarak. Bunun olamayışı da çok sıkıntı yaratıyor ama kartlarıma baktığımda bence az kalmış. Bu haberleşme telepatik anlamda da olabilir bir kısmınız için. Evrenden gelen mesajlar da olabilir. Çok az kalmış bence. Sanki yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz, eli kulağında gibi o haberin. Ana problem bu. Peki başka neymiş? Biraz daha detaylandıralım. Dişiler için sorun nedir? Evet, bir problemin çözümlenmemesi, güzel, dürüst, şanlı, şöhretli bir şekilde dişilerin istediği konunun neticeye varmaması, vardırılamaması, hmm, bir yanda gelen, bir yanda biten değişken durumların olması ve tabii ki de yine e, erillerden herhangi bir hamlenin gelmiyor oluşu sorun olarak gelmiş. Şimdi öfke, tartışma, kızgınlık, kendi iç dünyasında, kafasında sürekli belki bu e, diyaloğu kurması ama kızgınca bir biçimde kurması da sorunlar arasında geliyor. Bu iletişim sağlanamadıkça, bu haber alınamadıkça Daha fazla bu istikrarsız durumdan ötürü mutsuz olup kendi kendine kavga edercesine söylenen dişiller de olabilir. Ne kadar çok gecikme o kadar çok e, sinir, asabiyet gibi de görünüyor bir kısmınızda. Sıkıntı, sorun. Peki bilinçaltınız neyin farkında değil sizlerin? Bir buluşma olacak diyor. Bilinçaltınız neyin farkında değil? Aslında farkında olacak ama kafanız çok karışık. Çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla belki de şu şöyle miydi, bu böyle miydi diyor olabilirsiniz. Bu sebepten ötürü kendi kafanızı kendiniz çorba ediyor olma olasılığınızı veriyor. Hayaller, hayal kırıklıkları, rüyalar, yanılsamalar, bunlar sizin zihninizi karıştırıyor. Ve onlardan hangi birinin gerçek olduğunu algılama konusunda sıkıntılarınız var. Bir taraftan bir buluşma gerçekleştiğinde kabul etsem mi etmesem mi? Ya da ben acaba haberleşmek için adım atsam kabul edilir miyim, edilmez miyim yanılsaması içerisindesiniz. Ben bu görüşmenin, buluşmanın ya da işte e, iletişim etkileşim olayının olabileceğini görüyorum. Ben şöyle bir izlenim ediniyorum kartlarıma şimdilik açtığım kısımlara baktığımda. Bir ortada hayaller var. Bir de hayal kırıklıkları var. Böyle ikisi arasında gidip gidip gelen, bir tarafı öfkeli, bir tarafı hala e, acaba bu duruma el atsam mı, kabul etsem mi diye bunun analizini yapan dişiller görmekteyim. Bir karar alma aşamasındasınız. Önemli bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Bilinçaltınız bunun karışıklığını yaşıyor. Ya da çok uzun zamandır iletişim kurmuyorsunuz. Artık ona o kadar alıştınız ki o iletişim olayı eli kulağında. Belki e, kendi kendinize söylene söylene bir takım şeylerin farkına da varmayanlarınız da olabilir, bilemiyorum. Yani şunu demek istiyorum. İçinde bulunduğunuz o ihtiyaç, e, o duruma o kadar çok belki de bağışıklık kazandınız ki ihtiyaca bile. Bu olay gerçekleştiğinde bile bir dakikaya ben bir gerçeği mi yaşıyorum yoksa hala bu bir rüya mı? Daha önceden ben pek çok kez bunun hayalini kurmuştum. Kafamda senaryo bir sürü vardı. Ama ben şu an olayın içindeyim. İçinde miyim? <laughs> Bunun şeyi olabilir bir kısmınızda da. Ürettiğim yorumlar bunlar. Bilinçaltınız neyin farkında? Ya çok güzel. <laughs> Burada flaşı açabilirim. Gözümü alıyorsa da alsın. Ama epey bir aldı şimdi burada da. Burada aşkta başarı kartı çıkmış. İki tane kuş.
Böyle daha iyi gözüküyor sanırım. İşaretler, bütün işaretler aşktan yana ve kupa kraliçesi. Arkadaşlar, dişil arkadaşlar, bilinçaltınızın farkında olduğu şey, farkında olmadığı şeyle e, aslında örtüşecek ama az önce yaptığım yorumdan kaynaklı olarak belki de işaretleri doğru yorumlayamama, kafa karışıklığından dolayı örtüşemiyor. Ee, burada bir sesim titredi nedense. Haberleşme belki de boğaz çakrasıyla alakalı da bir şeydir. Ay. Ben şu an videoyu çekiyorum tabii, konuşuyorum ama siz şu anda benim yerime lütfen bir bardak su için. <laughs> Çok ihtiyacım var şu an. Bütün işaretler bana şifalanmadan, hissiyattan, aşktan yana. Burada daha fazla konuşacak aslında bir şey yok. Bir ruhsal bağlantı. Bunu alıyorsunuz siz. Şurada demiştim ya, telepatik anlamda bir iletişim kurma diye de o da gerçek olabilir. Burada o kavuşma olacak diyor. Çözüm için ne gerekiyor bakalım. Bakın beşinci boyut, sevgi boyutuna geçiş. Biraz daha para. Biraz daha sabır. Biraz daha olumlu enerjide kalmak. Ay. Ve tamamen ruhsal bir yenilik. Yeniden yapılanma. Çözüm için gereken şey. Yıkılan şeyleri yeniden yapılandırmak için sevginin gücü ve sabır dedi. Çok net geldi. Tabii şurada parayla da ilgili, işle de ilgili yorumumu yapmıştım. Burada para kartı da çıktı. Biraz daha para. Burada sevgi boyutuna geçiş ve o ruhsal bağlantıdaki e, artış, dişillerin çözüm için ne gerekiyor kısmında eriller adına düşündüğü bir durumun yansıması da olabilir tabii. Buradaki kule kartı sizi hiç korkutmasın. Çözüm için tabii biraz da risk almak ve cesaret de bir kısmınız için gerekebilir. Peki çözüm sonuç nedir? Aa, <laughs> bir yani evlilik kartı çıkmış. Şimdi ben böyle yorumladığım zaman da ilahi zamanlama şöyle diyenler olabiliyor ve para onlusu arkadaşlar, bunu yani başka nasıl yorumlayabilirim? İşte hep dişiler mi evlilik düşünüyor falan diye. Bunu evlilik olmasa da iş anlamında bir sözleşme, anlaşma olarak da yorumlayacağım şimdi zaten ama kartta evlilik yazıyor. Şimdi ben bunu nasıl yorumlayayım yani? Şurada da para onlusu zaten maddi manevi zenginlik ve aile kurmak demektir.
Her şeyin sonucunda olması gereken zamanda olması gereken her şey bütün bolluğuyla, bereketiyle, güzellikleriyle olacak diyor. Bir güven, güvence, huzur ve sağlamlık teması ön planda. Bir kısmınız evlenebilir. Evliliğinde sıkıntılar varsa bu bitecek. Biraz daha sabır diyor. Küs olanlarınız haberleşip görüşecek. Burada e, evlilik kartını bir kısmınız içinde beraberlik olarak alabiliriz. Çünkü bir tamamlanma, bütünleşme enerjisini veriyor. Ama bunun için sabır kartıyla ben de şunu anlıyorum. Siz belki de ne kadar çaba sarf ederseniz edin ya da ne kadar diretirseniz diretin, olması gereken zamanda olacak ya da şekillerde olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, eriller ve dişiler için haç açılımımız bu şekildeydi. Benden özel danışmanlık almak isterseniz eğer et liltarotyum Instagram hesabımdan ya da lilyumtarot et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.